Ergan Dağı 3200 metre, Türkiye'deki en yüksek dağlardan birisi. Tabii pist açısından da hem Avrupa'nın hem de Türkiye'nin en uzun pistlerinden birisi Ergan Dağı. Biliyorsunuz şehirlerin güçlü ve zayıf yönleri vardır. Bu şehrin de en güçlü yönlerinden birisi kış turizmi. Ergan Dağı geçmişte çok büyük yatırımlar yapılmış ama son 1,5-2 yıl içerisinde işte gördüğünüz gibi sosyal tesisler, çevre düzenlemesi, bungalov evler, oteller, yüksek oksijenli iki tane sahamız olacak inşallah Haziran'da yetişecek. Karşı tarafta 5 yıldızlı bir otel planımız var. Onun çalışmaları devam ediyor. Erzincan Türkiye'nin en huzurlu şehirlerinden birisi. Huzur anlamında Türkiye'de ilk 5 sırada büyük şehirleri çıkardığınız zaman. İnsanlar bu teknoloji, hayatın karmaşası, kalabalıklardan falan kaçmak istediklerinde gelebilecekleri yerlerden birisi. Aynı zamanda Erzincan'ı Çevre illerinden ayıran bir özelliği de şu, çok yeşil bir şehir burası. Yazın tamamen Karadeniz'in yeşilliğini barındıran bir durumu var söz konusu. Çünkü Erzincan'ın aynı zamanda sınırlarının birinde Bayburt var, diğerinde de ise Gümüşhane var. Sınır olduğu için de tipik bir Karadeniz iklimini de burada taşıyor. Onun için biz arkadaşlarımızla beraber Ergan Dağı'nın bu potansiyelini ortaya çıkarmak için elimizden gelen bütün gayret ve çabayı gösteriyoruz. İnşallah bu sene hedeflediğimiz 1 milyon yerli ve yabancı turiste de ulaşacağız.